Merhaba korku severler. Kanalıma hoş geldiniz. Yine korkutucu bir yaşanmış hikayeyle sizlerleyim. Hikayeme geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Bizim orada parkta yürürken ağaca asılmış el ile yapılıp dikilmiş bir muska gördüm. Önce fotoğrafını çekip arkadaşıma attım. Arkadaşım bu konularda oldukça bilgilidir. Ne yapmalıyım diye bunu soracaktım. Sonuçta içinde dua yazıyordur. Bakmalıyım diye de düşündüm bir an. Ama sonra vazgeçtim. Arkadaşım da al, normal bir cevşendir. Orada kalmasın, yere düşmesin en azından dedi. Ben de aldım eve geldim. Evde tek yaşıyorum. Kız arkadaşımla olan duvarda asılı fotoğrafın çivisinin üzerine astım. Herhalde ilk gözüme çarpan yer orasıydı. O gece normal geçti. Duş aldım. Biraz film izledim. Sabah sınavlarım vardı. Buna rağmen saat gece 1 falandı. Ben de artık yatmalıyım dedim. Ve yatmamla birlikte uyuyup kalmıştım. Uyandığımda saat gece 2 gibiydi. Ama ben sanki onlarca yıl yatmış gibi hissediyordum. Bir sersemlik vardı üstümde ve içeriden hafif tıkırtı geliyordu. Balkon kapısı açılmıştı ama bozuktu zaten. Oluyordu böyle ara ara. Gittim kapattım ve tekrar yattım. Sabah uyandığımda okula gitmek için hazırlanıyordum. Bir anda tekrar ses geldi ama bu sefer kapı açılmamıştı. Etrafa baktığımda kimseyi görememiştim. Bir yandan da hafif tırsmıştım. Bir yandan okul telaşı, alelacele hazırlanıp evden çıktım ve okula doğru yol aldım. Giderken yolda kedi köpek hepsi dikilmiş, sanki beni öldürmek istermişçesine bana bakıyorlardı. Ve durağa giderken amcanın birisi bana dik dik baktı ve bana yanındakine dikkat et dedi. Neye uğradığımı şaşırdım. Sordum neyi nasıl diye ama sadece dikkat et dedi ve de uzaklaştı. Arkasından bağırdım ama hiç takmadan uzaklaştı ve o an aklımdan sorular geçiyordu. Bu şey cin miydi? Ama o amca onu nasıl gördü? O kimdi? Falan filan derken okula vardım ve okul günüm düşünerek geçti. Eve vardığımda korkuyordum. Merdivenleri çıkarken her basamakta daha da korkuyordum.
Kapıyı açtım, içeri girdim. Odama doğru ilerledim. Tam kapının önüne geldiğimde muskayı üzerine astığım resim yere düşmüş ve de parçalanmıştı. İçindeki resimde de yüzümün olduğu kısım kesik kesik olmuştu ve muska hala asılı çivide duruyordu. Bu beni daha da korkuttu. Ve gerçekten bu sefer cidden korkmaya başladım. Evden çıkıp gitmek istesem de nereye gideceğimi bilemiyordum. Arkadaşım aklıma geldi ve muskayı alarak onun yanına doğru yola çıktım. Arkadaşa doğru yola koyuldum ve aklımda türlü türlü düşünceler vardı. Korkuyordum. Bir yandan da içimden dua edip duruyordum. Arkadaşın evine vardığımda kapıyı çaldım. Kapıyı açtı. Hoş geldin. Hadi durma içeriye gel dedi. Normal bir evi vardı. Ailesiyle birlikte yaşıyordu. Hatice teyzenin yaptığı güzel yemeklerin kokusunu alıyordum. Fahri amca da elinde dini bir kitap yine onu okuyordu. Oturdum koltuğa ve arkadaşım hayırdır inşallah, bir solgunsun dedi. Ben de muskayı gösterdim. Gösterir göstermez Fahri amca korktu ve hemen dışarı çıkart o muskayı diye bağırmaya başladı. Ben de o korkuyla dışarıya çıkarttım. Arkadaşım da baba ne oluyor, niye böyle davranıyorsun derken Fahri amca onu dışarıda tut diye bağırıyordu. Bildiğimiz muska gibiydi işte. Bir şey varsa bunu nasıl anlamıştı? Derken dışarıdaki ayakkabılığa bırakıp eve tekrar geri girdim. Bu sırada Hatice teyze sofrayı hazırlamıştı. Ben bu kadar korkmuşken Fahri amca haydi önce yemek yiyelim, sonra anlatacağım dedi. Sofraya oturduk ve yemeklerimizi yedik. Hatice teyze kahve yapmaya koyuldu. Fahri amca da anlatmaya başladı. Dikişleri çapraz atılmış bir muskaydı. Onun içinde dua yazmıyor, onun içinde büyü yazıyor dedi. Ben çok şaşırmıştım. Belki de en çok arkadaşım. Dini bilgileri olduğu halde onu o bile bilmiyordu. Başladı Fahri amca anlatmaya. Biz de dinledik. Ben de Fahri amcaya sordum. Bana musallat mı oldular diye. Bilemeyiz dedi. Belki öyle bir büyü değildir. Açıp okuyacağız dedi. Ve muskayı da alıp seni birine götüreceğim dedi. Otobüse bindik ve yola çıktık. Sonra da dolmuşta tekrar uzak bir köye vardık. Köyün sonuna doğru hafif eski bir evin kapısına geldik. Fahri amca kapıyı çaldı ve kapıyı açan kişi o amcaydı. Bana dikkat et diyen amca.
Görür görmez afalladım ve bana bakarak dikkat etmemişsin sanırım. Geç içeriye dedi. Şaşkındım. O kadar uzaktan bu yaşlı amca beni nasıl bulmuştu ve ben şimdi onu nasıl bulmuştum? Çok düşünüyordum. Geçtik içeriye oturduk. Fahri amca, tanışıyorsunuz herhalde dedi. Yaşlı amca da evet tanışıyoruz dedi. Muska nerede dedi. Gözlerim açılmıştı. Sen nereden biliyorsun dedim. O da biliyorum çünkü o muskayı aldın ve bunu yapmamalıydın dedi. Şaşkındım. Devam etti sözlerine. Muskayı ağaca ben astım. Onu oradan almamalıydın. Yok edilmesi gerekiyordu. O ağaç genç bir ağaçtı ve yakılacak bir ağaçtı dedi. Ancak sen gördün ve aldın dedi. Ben şaşırmıştım. Muskayı eline aldı. Birkaç dua okuduktan sonra dikişleri yavaş yavaş açmaya başladı. Her dikişi açmaya başladığında daha da, daha da hızlanıyordu. Duaları hızlı hızlı okuyordu. En son dikişe geldiğinde ise bitmişti. Tüm dikişleri açmıştı ve içerisinden küçük bir kağıt çıkarttı ve bana gösterdi. Arapça harfler vardı sadece. Anlamsız geliyordu bana. Ben de tamam o zaman, yakalım kurtulalım bundan hemen dedim. Ancak o da hayır, böyle bir şey yapamazsın ve sakın bu kağıda asla zarar verme. Yoksa bu cinin sana bütün sülalesi musallat olur dedi. Ben cin kelimesini duyduğum gibi korkmuştum. Zaten korkuyordum fakat bu üstümdeki daha büyük bir korkuydu. Artık ne olduğunu biliyordum. Sordum, sen yakmayacak mıydın dedim. Hayır dedi. O ağaç dikilirken dualar okunmuş bir genç ağaçtı. Ağaca asılıp gece yakılınca muskanın büyüsü bozuluyordu dedi. Ben de o zaman öyleyse başka bir ağaca gidelim dedim. Hayır, bir kere kandırdık, bir daha kandıramayız. Başka bir hal çaresini bulacağız ve tekrar dikişleri aynı çapraz şeklinde dikip bizi gönderdi. Fahri amcalara doğru yola çıktık. Eve gitmek istemiyordum. Korkuyordum aşırı şekilde. Elimde muskaya bakıp duruyordum. Hiçbir şey yapamayacağımı biliyordum. Korunmak en güvenlisiydi. Saçma olsa da öyleydi. Korunmalıydım ve boynuma takmaya karar verdim. Eve vardık. Fahri amca bizde kalacaksın. Git eşyalarını topla. Burada seni bekliyorum demişti. O kadar çok sevinmiştim ki sanki dünyalar benim olmuştu. Yukarıya doğru evime tekrar basamakları çıkmaya başladım ve kapıyı açtığım anda Bütün ev darmadumandı. Her yer kırılmış ve dağılmış, simsiyah izler vardı duvarlarda, yanmış gibi. Bu görüntüyü görünce aşırı derecede korkmuştum ve hemen kapıdan geri çıkacaktım ki arkamda karşı komşum Menice abla vardı. Bana bakarak, "Oğlum sen sevgilinle kavga mı ettin? Çok ses geliyordu senin evden." Akşam saat 8 gibiydi ve evin halini darmaduman görünce ne oldu burada diye sordu. Cevap veremedim. Kapıyı kapattım. Hızlı adımlarla aşağıya doğru indim ve dışarıda Fahri amcanın yanına gittim. Olanları ona anlattım. Tamam çıkmayalım en güzeli yukarıya. Akif'in eşyalarından giyersin dedi. Fahri amcaların evine doğru yola çıktık. Tekrar yürüyorduk yolda. Havada iyice kararmıştı. Kapıyı yine Akif açtı ve olanları sordu durdu. Hepsini bir bir anlattım. Hatice teyze de duyunca şaşkına dönmüştü. Herkes benim için endişeleniyordu. Küçük yaşta ailemi kaybetmiştim. Ben küçüklüğümden beri Akif'le çok iyi arkadaşız. Beni oğulları gibi sever sayarlar. Neyse, konuşa konuşa gece oldu. Zaten Hatice teyze bana dua da okudu ve yat dinlen dedi. Ben de yatağa uzanıp sevgilimle mesajlaşmaya başladım. Durumu ona anlattım ve anlatınca sanki bir soğuk davranmaya başladı. İyi geceler mesajını attıktan sonra yattım. Yine gece uyandım. Bu sefer Akif'lerdeydim. Ve yatağın başucundaki pencere açıldı. Duvarda sevgilimle olan fotoğrafım yere düştü ve düşer düşmez rüyadan uyandım. Başımda Akif vardı. Ne oldu? Çok titriyordun. Kabus mu gördün dedi. Evet dedim ve rüyayı ona anlattım. Tamam yat, babama söyleriz dedi. Tekrar uyuduk. Sabah kalktığımda kahvaltı hazırdı bile. Hatice teyze çayları koyuyordu. Bizler de masaya oturduk. Ben çay bardağını elime almamla birlikte bardak aniden elimde çatladı, kırıldı. Bir anda elim kan içinde kaldı. Banyoya doğru koştum ve elimi yıkadım. Havluyu bastım avucuma. Çünkü bir yer değil, birkaç yerden kesilmişti elim. Hissediyordum çünkü çok acıyordu. Kan durunca havluyu kaldırdım ve elimde Marit yazıyordu. Bu bana musallat olan cinin ismi sandım ve Fahri amca tekrar beni amcaya götürdü. Tekrar otobüs dolmuş ve köyün sonuna kadar yürüdük. Amca evin önünde oturmuş konuşuyordu biriyle. Hoş geldiniz dedi ve içeriye buyur etti bizi.
Ve hemen ardımızdan içeriye geldi ve bana elini göster dedi. Elimi uzattım. Sakin kalan amca bile korktu. Ne oldu diye sordum ve bu kötü her şeyden daha kötü dedi. Amca sessizce yüzüme bakıyordu. Israrım üzerine anlatmaya başladı. Bu bir cinin ismi değildi. Bir kabilenin ismiydi ve bu kabile en soylu, en tehlikeli kabileydi. Amcaya sordum. Bunu zaten sen biliyordun. Neden bu kadar şaşırdın deyince amca bana ben sadece kağıtta yazan cinin ismini biliyordum. İsmi Efrit dedi. Kabilesi ise Marit'miş. Bu iş çok zor olacak ve zorlu zamanlar seni bekliyor dedi. Anlamıştım gerçekten. Zorlu zamanlar beni bekliyordu. Olan olayları kavramaya, anlamaya çalışıyordum. Bir yandan da bunun gerçek olduğuna inandırmaya çalışıyordum kendimi. Burada daha fazla durmayın, evinize gidin dedi. Muska nerede diye sordu. Tekrar boynumdan çıkarttım. Boynumda olduğunu görünce daha çok korktu ve sinirlendi. Böyle bir şeyi neden yaptın? Nasıl yaparsın dedi. Onu korumam gerektiğini söyledin. Koruyordum dedim. Onu boynuna takmanla büyüyü gerçekleştirdin. Bundan sonra artık kurtuluşun daha da zor dedi. Ve bunu duyunca çok fazla korkmuştum. Artık korkabileceğimin en fazlası kadar korkuyordum. Elim ayağım titriyordu. Bir yandan da kendime sövüyor, bir yandan da ne yapacağımı kara kara düşünüyordum. Yine eve doğru yol aldık. Yemeğimizi yedik ve yatmaya koyulduk. Telefonu aldım elime. Sevgilimle mesajlaşmaya başladım. Zaten aramız sıkıntılıydı. Uzun süre sevgilime anlattım olanları. Bu defa daha da soğuk davranmıştı bana. Ben çok seviyordum. Böyle biri değildi yani. Ben öyle tanımıştım. Bana soğuk davrandı. Yanımda durmaya yeltenmiyordu. Destek çıkmak istemiyor gibiydi. Korkmuştu sanki. Zaten belliymiş olmayacağı. İstemediğini belli etmişti. Gece yine uyandım. Bu sefer karşımda biri vardı. Ama göremiyordum. Kimsin diye sesleniyordum. Bakmıyordu. Sonra yüzünü bir dönmesiyle. Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.